Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fatih Doğan, şöyle başlayalım. Bu şampiyonlukta 3 madde belirlemeni istesem bana. 3 ana madde 1, 2, 3 senin için nedir Galatasaray?
Öncelikle tarihi kazananlar yazar. Galatasaray'ın bu başarı tarihini de hiç kuşkusuz yazan isimler var. Bunların başında ben birinci sıraya Okan Buruk'u koyarım. Okan Buruk'un yönetim şekli, dokunuşları, bu stresi ve süreci yönetebilme becerisi, bu ağırlığı kaldırabilme becerisi. İkincisi yönetimi koyarım. Yönetimin doğru zamanda doğru kararlar alması ve aldığı kararların da arkasında durarak yürüttüğü bir süreç var. Bunu da ikiye koyarım. Üçüncüsü de Icardi başta olmak üzere, Muslera başta olmak üzere oyuncu grubunun bu işi sahiplenmesi ve ortaya koydukları katkı. Ve arkasından da Okan Buruk'un ilişki yönetimindeki becerisi. Yani bu kadar başarıyı, bu kadar nasıl diyeyim, hem futbolculuk dönemi hem hocalık dönemindeki başarıyı mütevazi bir karakterde eritiyor olması.
Hep de sevildi Fatih abi.
Bugün sevildi. Çünkü insanlar hak ettiği şekilde muamele görür.
Güzel.
Okan Hoca da o mütevaziliği her camiadan insanın saygısını ve sevgisini kazandı. Gerek futbolcu arkadaşları, hangi takımdan olursa olsun, gerek rakip tribünlerin taraftarları dahi Okan Hoca ile ilgili kendi takım için savaşırken bile, mücadele ederken bile o saygınlığını hiç kaybetmedi. Bir ülkenin bir değeri gibi, bir milli değeri gibi davrandı. Tabii buradaki her milli takımda oynayan, her saygınlık kazanan, her işte büyük takım futbolcusu olan insanların başarılı teknik adam olacağı ya da Galatasaray gibi büyük camiaları şampiyonluğa ulaştırabileceği gerçeğini sağlamaz.
Doğru.
O zaman ne gerekiyor? Teknik adamlığında da aldığı yollar var. Mesela birincisi Akhisar'da bir kupa kazandı. Yani Anadolu'da bir takımın kupa kazanması önemli bir başarıdır. Bir kere onu hanesine yazdır. Daha sonra o başarı Okan Buruk'u başka bir yere getirdi. Başka bir seviyeye getirdi. Nedir o seviye? Başakşehir'de şampiyonluk. Başakşehir hep o potaya geliyordu. Birinci, iki, üç, dört, ilk dördün içinde dolaşıyordu.
Olamıyor.
Tesisler, profesyonelleşme, para ödemeleri zamanında inanılmaz Göksel Gümüşdağ ve ekibinin yapmış olduğu profesyonel bir yönetim.
Tabii.
Ama o bir tık o çizgi vardı, o şampiyonluk çizgisi orada takılıyordu. Okan Hoca hem Galatasaray'da yaşadığı deneyimler, hem yurt dışı deneyimleri, hem büyük hoca, büyük takım duygusu. Bir de winner dediğimiz bir karakter. Yani kaybetmeye tahammül olmayan bir karakter.
Tam bir kazanan.
Oradan da olunca hoca orada bir şampiyonluk yaşadı. Ben her zaman şunu söylüyorum. Sen de katılır mısın bilmiyorum.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Yok artık Erden Timur, yeni bomba Kante. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Torreira'ya gelen teklifler sonrası harekete geçen Erden Timur, orta saha için hazırlıklara başladı. Galatasaray'ın Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, transferde büyük bir sürprize imza atmaya hazırlanıyor. Timur, Chelsea'nin yıldız orta saha oyuncusu N'Golo Kante'yi Galatasaray'a getirmek için girişimlere başladı. Fransız yıldız Chelsea ile 2023 yılına kadar sözleşmesi var. Ancak kulübüyle yeni bir anlaşma yapmadığı için ayrılık ihtimali de gündemde. İngiliz medyasına göre Chelsea'nin yeni teknik direktörü Pochettino, Kante'yi takımda görmek istemiyor. O yüzden de %100 yazın Chelsea'den ayrılacak. Gelen haberlere göre Erden Timur, Kante'ye yıllık 3,5 milyon euro maaş ve 5 milyon euro da imza parası önerdi. Kante'nin bu teklife sıcak baktığı ve gelecek hafta ikinci bir görüşme olacağı söyleniyor. Torreira'nın 15-20 milyon euro arasında bir banda satılması düşünülürken sadece 5 milyon euroya Kante'yi Galatasaray'a getirmek gerçekten güzel bir iş olacaktır. Ayrıca Galatasaray Torreira'yı satmasa bile yine de Kante transfer edilmeye çalışılacak. Erden Timur'un bu hafta içerisinde tekrardan İngiltere'ye gitmesi bekleniyor. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Kante'yi Galatasaray'da görmek ister misiniz? Galatasaray'da tarihe geçecek ayrılık. Yeni sezonda da şampiyonluğu mutlak parola haline getiren Galatasaray kadro planlamasına şimdiden başladı. O dünya devi Galatasaray'ın yıldızı için dudak uçuklatan teklifte bulunacak. Okan Buruk ile birlikte birçok yetenekli ismin yıldızı daha da parlamaya başlarken Avrupa devleri kulübün kapısına gelmeye başladı. Devre arasında 15 milyon euro bonservis bedeliyle birlikte Galatasaray'a katılan Zaniolo kısa sürede takıma büyük bir gelir kazandırmaya çok yakın. Genç yıldıza özellikle İtalyan devlerinden teklifler gelmeye devam ederken Milan tarihe geçecek bir teklifte bulunacak. Corriere dello Sport'un haberine göre Milan, Zaniolo'nun geleceğiyle ilgili durumu büyük bir ilgiyle takip etmeye devam ediyor. Şu anda Galatasaray'da bulunan eski Romalı oyuncu büyük ihtimalle yaz aylarında Türk kulübünden ayrılabilir. Hücum oyuncusu arayan Milan yaklaşık 30 milyon euroluk bir teklifle Zaniolo'yu renklerine bağlayabilir. Transferin 25-30 milyon euro arasında bir bandında gerçekleşmesi durumunda Zaniolo Galatasaray'ın en pahalı satışı olarak tarihe geçecek. Kerem'den sonra bu kez de Lucas Torreira hedefte. Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Galatasaray'da oyunculara ilgiler devam ediyor. İtalyan ekibi Lazio yıldız isim için teklif hazırlığına girdi.
Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı teklif reddedilen Lazio bu kez Lucas Torreira için sarı kırmızılı takım kapısını çalacak. Sarı kırmızılı takımın oyuncuları Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye başladı. Basında Nelson için Tottenham, Sacha Boey için ise Arsenal ve Brighton kulüplerinin adı geçiyor. Galatasaray'ın milli yıldızı Kerem Aktürkoğlu'na ise Lazio teklif yaptı. Yönetim Kerem Aktürkoğlu için 15 milyon euroluk teklifi reddetti. İtalyanlar Kerem Aktürkoğlu'nun ardından bu kez de Lucas Torreira için Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Lazio, Lucas Torreira'yı listesine aldı. İtalyan ekibi 12-15 milyon euro arasında bir bonservis bedeliyle teklif yapmaya hazırlanıyor. Galatasaray ile toplamda 33 maça çıkan Uruguaylı Yıldız bir asist yaptı. Torreira daha önce Atletico Madrid, Fiorentina, Arsenal gibi önemli takımlarda da forma giydi. Üç büyükler Inter'li Yıldız'ın peşinde. Inter ile sözleşme sona eren yıldız futbolcu için flash bir iddia gündeme geldi. Yeni sezonu şampiyon tamamlayan Galatasaray'ın yanı sıra gelecek sezon kadrosunu güçlendirmek isteyen Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin transfer için harekete geçtiği bildirildi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Stefan de Vrij'in temsilcisi transfer görüşmelerinde bulunmak için İstanbul'a geldi. 1.89 boyundaki stoper henüz Inter'le yeni kontrat konusunda mutabakat sağlayamadı. Üç büyükler bonservis bedeli de olmayacağı için tecrübeli futbolcuyu uygun bir maaşla transfer etmek istiyor. Özellikle Galatasaray'ın bu oyuncuyu Nelson'un alternatif olarak düşündüğü belirtildi. 31 yaşındaki Hollandalı stoper Inter'le toplamda çıktığı 202 maçta 9 gol ve 7 asist yapma başarısı gösterdi. Okan Buruk bir yıldız gibi parladı. Avrupa'da zirveye tırmandı. Cumhuriyet'in 100. yılında Galatasaray'a 23. Lig şampiyonluğunu yaşatarak kulüp tarihine geçen Okan Buruk, puan ortalamasıyla da uluslararası arenanın en iyileri arasında adını yazdırdı. Henüz 49 yaşında olan genç çalıştırıcı bitime 2 hafta kala şampiyonluğunu da ilan ederek oynanan 34 maçta 2.41 puan değeri tutturarak Avrupa'nın en iyi 50 yaş altı teknik direktörleri arasında ikinci sırayı aldı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.